Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Arıgillerle birlikte yemek yeme challenge oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ne oldu abi ya?
<laughs> Mustafa olunca hoş bulduk diyemiyor.
Brrr. <laughs>
Ece, ilk hangi
<chuckles>
Efendim.
takımız? Ayaz'la ben.
İlk abimle ben.
Ayaz'la ben. Ayaz gel.
Abi gel pembeye.
Tamam.
Hayır hayır, turuncu turuncu.
Tamam.
Abi pembe.
Tamam tamam hadi.
Evet, evet çabuk.
<chuckles>
Pembeyle sarı. Hadi bakalım. Bakalım kim kazanacak. Son üç saniye. Ayaz.
Bir saniye.
Ölesiye, tamam mı?
Klasik mod mu? Billy mod mu? Billy mod, Billy mod.
Kla- klasik, klasik, klasik. Bili
Tamam, klasik olsun.
Bili.
ne ya?
Bili ne ya?
Billy Billy.
Neyse bir sonraki turda Bili modu oynarız.
Bili bili.
Bili modu neymiş?
Tamam.
Bili bili. Bili
Çok adam değil
Anne bunu niye
bili bili.
mi ya?
bozmuşlar ya? Bozmuşlar kendisi. Ha, gerek.
Oha!
Bence şey seçelim. En son gelen, bakın en aşağıdaki.
Tamam.
Hayır. Bana ne?
Oo, Magic Castle. Magic Castle.
Bana ne? Onu seçmeyelim.
Evet.
Bana ne?
Vallahi ben seçtim bile. Oo, ne güzel şeyler gelmiş ya. Bayağı olmuş.
Evet ya.
Ayaz koş. Ayaz koş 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 koş. Ayaz. Ayaz Ayaz Ayaz.
A alamadım.
Bunu nasıl alınıyor? Ha böyle alınıyor.
Ayaz alamadı. <laughs>
Ha.
Alamıyorum.
Ya hayır ya. Ayaz çok tutturacaksın. Abo Ayaz gittiler var ya. Bütün şeyleri toplayacaklar şimdi. Koş Ayaz koş. Efe sola git.
Yendik. Yendik her şey sarı.
Ne, neden?
Ya işte benden uzak dur diye.
Uh. Hop.
Koş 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 koş. Arkadaşlar bu oyunda önemli olan e, rengarenkleri toplamak. Çünkü rengarenkler sizlere daha çok puan veriyor.
Evet.
Ha şu. Ay burada rengarenk yokmuş. Kaçırdım hepsini. Heh.
Ben bütün rengarenkleri alamadım.
Bakın tamam, şimdi kendi renklerimi toplayacağım. Çünkü rahatız. Bir sürü rengarenk topladık yani abimle ben. Şimdi normal kendi renklerinizi topluyorsunuz. Oyun böyle oluyor. Tam bir dakika,
Hı hı.
Parlayan kalmadı mı ya?
bir dakika, bir buçuk dakika veya elli saniye kala gidiyoruz arkadaşlar kendi yerimize.
elli saniye. elli bir de elli.
elli saniye çok geç. Ayaz kaç tane topladın? Ha?
Eee, çok.
İyi hadi bakalım. Bakalım
Heh.
Koş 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 koş.
hangi takım kazanacak? Bence Ayaz'la ben kesin kazanacağız bu el. Anam Ece'ye bak, deli gibi toplamış, çılgın gibi toplamış.
Bence...
Şuna bak ya, nasıl topladın o kadar ya?
Hı. Çık anne. Heh.
Koş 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 koş
Of ya.
Abi daha bir dakika kalmadı, niye gittin?
koş koş koş. Ha.
Ayaz topladın mı?
Ya da ben
Abi
Gidiyorum.
gideyim ya.
geri git ya. Bir dakika kaldı çünkü şimdi.
Hı hı.
Hı.
Aha.
Şuradan topluyorum.
İki dakika var yalnız.
Ben gidiyorum.
Hı.
Tamam gidelim. Koş. Bir daha geri döneriz. Aa, Ayaz koş. Ayaz koş.
Tamam tamam ben de gidiyorum. Şurada bir tane buldum.
Anam Efe'ye bak, Efe'ye bak, Efe'ye bak. Önceden gitmiş bırakıyor bir de ya. Abo Ayaz maşallah.
Abi geliyorum, bir sürü topladım.
Nereye bıraktı?
Şimdi bakın zaten oklar ilk oynadığınızda veya bu oyunu ilk oynadığınızda oklar sizi e, gideceğiniz tarafa doğru yönlendiriyor.
Ha, burası değil. Nereye bıraktı? Heh, tamam hadi sen yap.
Hı. Abi çabuk yap.
Allah.
Abi sen yap.
Oh.
Ben yiyeyim.
Yap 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 yap.
Nereden yiyorsun sen buradan?
Ha, oradan sen ye, ben yapıyorum.
Ayaz unutmuş <laughs> arkadaşlar.
Oh.
Ha, bu arada bunun aynısı kanallarımızda da var.
Allah.
Oradan da izleyebilirsiniz. Ama ben bu oyunu gerçekten çok sevdiğim için bir tane daha
Evet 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 evet.
Hı.
çekmek istedim. Çünkü bu oyun gerçekten çok güzel bir oyun. Tek renk
Mükemmel.
Eğlenceli ya
yemek
Ece bu arada
oynaması.
yeme.
geçtiler. Ece bu arada geçtiler.
Abi
Hı.
Anam bizi geçtiler Ayaz, koş sen ye.
yap.
Ben yaparım.
Hop. Oha geçti geçti.
Abi.
Abi çabuk yap.
Ayaz ye. elli saniye kaldı ye.
Hop.
Geçtik.
Abi yapıyorum. Yap. Abi gel yiyelim. Arkadaşlar.
Allah.
Hop.
Çok var mı onlarda Ayaz? Bak bakayım ben bakamıyorum.
Bende yok.
Abi gel.
Arkadaşlar.
Abi gel.
Bekle bekle bekle.
Çok var mı Ayaz? Bitti mi onların?
Ece daha süre var, görmüyor musun?
Hı.
Ayaz bizimki bitti.
Hayır.
Allah geçtiler bizi
Aha. Kuma.
Abi koş.
ya. Hayır. Ayaz koş.
Hop. Alamadım. Ha, aldım.
Ayaz koş. Koş koş Ayaz. Ayaz koş.
Abi koş arkadaşlar, koşun.
yirmi saniye.
Koşun koşun koşun.
Dur, bloklayabiliyor mu sizi?
Ayaz dört beş tane, dört beş tane alsan, dört beş tane alsan yeter Ayaz.
Bloklayabiliyor mu? Dur sizi bloklayacağım.
Sarı yok, sarı yok.
Aha.
Ayaz sarı bulamadı.
Aha.
Ayaz sarı bulamadı. Abi koş.
Hayır. iki saniye.
Buldum.
Ben de buldum, ben de buldum, ben de buldum.
Ya hayır ya. Kaybettik ya. Of, gıcık oldum ha.
<laughs>
Gıcıklar.
Ayaz daha topluyor ya.
Hem de altı sayıyla kaybettik. altı sayıyla kaybettik.
Ben.
Hile. Hile.
Hile.
Bananayla ben kazandım.
Ha, hile, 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 hile.
<laughs>
Hileciler.
Muz adam.
Hile.
İkinci turda kim kimle yarışıyor?
Ben annemle, Ayaz abimle
Teşekkürler.
Efe.
yarışsın.
Tamam. Erkeklere kızlar. Tamam mı?
Tamamdır.
Heh.
Ya.
İkiliyi seçelim. İkiliyi seçelim gene.
Anne,
Heh.
Efe gel kırmızıya.
bence siyah alalım. Siyah çok belli oluyor çünkü.
Evet ya, gel gel siyah takım yapalım.
Efe kırmızıya gel.
Göremiyorum ya, benim şeyim gitmedi.
Kırmızı mı, neredesin?
Hı,
Neredeyim Ece, bindim mi?
Tamam, geldim kırmızıya.
bak buraya geleceksin anne. Heh.
Heh. Ay göremiyorum ki.
Arkadaşlar bir de sürekli ekranımız, ekranımıza o şeyden çıkıyor.
Heh.
Bakın bir spinim var mı? Yok, bir tane spin doksan dokuz Robux'muş arkadaşlar. Wow.
Üf, abo. Çok Robux istiyor ya.
Aa bakın. Zaten burada şey var zaten. Bakın buradan şeyler alma var. Ba e, bakın Halloween'e özel bal kabaklı şeyler de gelmiş. Ama tabii ki hepsi Robux'lu.
Oo.
<laughs>
Aynen.
Bir şey diyeceğim Ece.
Aynen öyle.
Arkadaşlar yorumlara yazsınlar şimdi.
Efendim anne.
Kız takımı mı kazanır, erkek takımı mı kazanır?
Evet,
Tabii ki de
Bakalım bilim modu, bili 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 bili
bilim o.
erkek.
bili.
Şimdi bakın bir de burada free gift var arkadaşlar.
Erkek erkek.
Oradan şeyinizi alabilirsiniz.
<laughs>
Bakalım bilim modu neymiş?
Böyle ördekli ördekli, cicikli cicikli şey var.
Çok merak ettim bilim modunu.
Bakın. Heh. Ay gene aynısı.
Hangisini? Cute. Cute House'u seçelim bu sefer. Oo, değişik değişik şeyler gelmiş ya.
Cute House mu nerede? Ha, Cute House.
O da.
Barbie House desek daha doğru olur.
Evet. Sonra Sea World, deniz dünyasını seçeriz ondan sonraki turda.
Haydi daha yanlış.
Daha kötü olur. Lan bu ne?
Koşun koşun. Bilye olduk.
<laughs>
Nerede bu ya?
Ana.
Heh.
Ona çubuk
Ya ama benim
Ana Billy modu.
adam.
arkadaşlar <laughs> ben çok garip yürüyorum.
Çok komik oldum.
Çubuk adam olmak kimin aklına gelirdi?
Billy modu çok komikmiş ya.
Çubuk adam olmak kimin aklına gelirdi?
Heh.
Kimin aklına?
Anam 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 anam.
Kimin aklına?
Ece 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 topla topla kızım, topla topla topla.
Anne topluyorum. Heh.
Çabuk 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 çabuk. Sen sağ tarafta, sağ tarafta, sağ sağ sağlara git, sağlara git.
Şurada bir tane var.
Arkadaşlar hakkını arkadaşlar hakkınızı helal edin. Ben gider. Ben
Heh.
Ya kim aldı onu ya?
kaçar.
Şurada var. Abim almadan alalım arkadaşlar. Koşun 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 koşun. Şimdi burada bakın bakın anne.
Ya ben bir tane alabildim ya.
Bütün parlayanları şey yapmışlar.
Kaç tane rengarenk?
Anne bende var bir sürü rengarenk. Şimdi bakın burada mesela biz siyah seçtiğimiz için siyahlar belli oluyor.
Çekilsene be.
<laughs> Anne, anne çekil anne.
Şuradan siyahları toparlayalım.
<laughs> Anne.
Almamı da engelliyor.
Şuradaki Ayaz.
Ya oğlum peşimde durma peşimde.
Çık orası benim Ayaz.
<laughs>
Allah'ım yarabbim bir de beni sabote ediyor.
Şuradan toparlayalım.
Heh, oh aldım ya. Heh.
Bakın.
Anne gel buraya anne. <laughs>
Heh. Oh Ayşe'nin de alayım.
Anne bak bende daha çok fazla var.
Bak. Efe benimle uğraşacağına git topla.
Efe on saniye sonra gidiyoruz.
Tamam.
Yok artık daha erken değil mi?
Beş.
Anne biz de erken gidelim ki şey yapalım.
<laughs>
Bak bence bu kadar yeter anne.
Efe fırla.
E başka kalmadı.
Anne gel erken gidiyoruz gel.
Efe fırla.
Dur bir dakika iki üç tane daha var şunları da alayım.
Gel gel gel.
Geldim. Dün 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 dün. Şunu niye almıyorsun giderken?
Ece sen git sen git Ece geliyorum.
Tamam bak bende çok var zaten. Hı.
Lan bu ne araba?
Önce sen bırak.
Ece'ninki de Ayaz
Ay önce ben bıraksaydım.
Tamam.
Ece'ninkinin toplamı bizimkinden fazla. Ne yapacağız?
Ana.
<laughs>
Oha.
Hı.
<laughs>
Aha, Ece, Ece önce ben mi bıraksaydım?
Hemen şöyle gidelim.
Ha neyse fark etmez.
Efe yap.
Dur.
Ya da
Anne dur dur dur.
Yapıyoruz. Hadi.
Sen koymadan önce ben şu rengarenkleri yapayım da.
yiyorum.
Evet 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 evet.
Tamam.
Rengarenkleri yiyeyim.
Bakayım.
Hop.
Ah ah anam.
Anne önce bırakman lazım.
Sıkıştım Ece.
Anne yana doğru zıpla.
Sıkıştım. Hayır. Aa, sıkıştım hayır.
Anne yana doğru zıplasana.
Zıplamıyor. Çık.
Heh.
Çıktım. Oh be. Ay Allah'ım.
Ay anne senin yüzünden şey olacaktı. Anne gel önce ikimiz de yapalım sonra yiyelim.
Tamam.
Efe bitti Efe.
Yapamıyorum yapamıyorum.
Aa on, anne onların bitti.
Elim koptu.
Anne gelsene.
Tamam Ece hadi hadi. Yapıyorum yapıyorum Ece hadi.
Yani anne sen koyuyorsun yapmak yerine.
Çabuk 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 yaptım.
Efe nane yedik koş.
Aynen.
Çabuk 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 Ece Ece koş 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 koş.
Koş koş koş.
Ye, yemediniz mi siz şimdi naneyi?
Koş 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 koş.
Heh.
Biz kazanacağız ki.
Hemen yiyelim.
Biz kazanacağız ki. Bak bak biz öndeyiz.
Anne gel yememe yardım et anne.
Daha kırk saniye var. otuz saniye kalana kadar. Hadi hadi sen ye. Gel önce yapalım.
Şöyle
Gel
Ayaz hiç
yiyelim.
yapalım önce.
hiç hiç kırmızı yiyecek spamlanmamış ya.
Yiyelim yiyelim yiyelim.
Bu ne?
Hadi.
Bu yeşil ha.
Evet.
Keşke yeşil seçseydiniz ha. <laughs>
Kırmızı yok oğlum.
Şans.
Ece koş, Ece koş. Yap yap yap. Hepsini yapalım. Hepsini yapalım.
Allah kırmızı yok.
Hepsini yapalım.
<laughs>
Hepsini yapalım anne.
Hiç yok. Aha şurada bir tane var karşıda.
Bir tane abi.
Abi haberiniz yok. Biz sizi geçeli çok oldu.
Hey!
Çabuk çabuk çabuk. on altı saniye.
Şunlara
Efe bir tane
Ece.
bak.
de getirebilirsin.
Anne gel. Ye. Anne ye. Anne ye. Anne ye. <laughs> Siz çok kötü bir takım oldunuz. Getire getire beş tane mi getirdiniz?
Çabuk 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 Ece.
Ya başka yoktu. Ay ay ay.
<laughs>
<laughs> Ama yetmiş yapmışlar.
Black tie.
Ben. <laughs>
Gidiyorum ben. Küstüm.
Ne oldu ne oldu ne oldu? Ayaz. Şimdi Ayaz'la ben. Ayaz gel siyah oluyoruz.
Evet. Efe gel bakalım Efe. Senle ben alacağız. Ana onlar siyahı kaptılar. Efe biz de gel.
Anne gel.
Moru mu kapalım?
Yeşil yeşil yeşil.
Heh, iki takımları seçiyoruz.
Yeşil tamam.
Ben beş takımları seçiyorum.
Ayaz.
Ben de.
Ya bu takımı niye seçiyorsun?
<laughs> Ya
Bilim
<laughs>
hayır.
modu seçmeyin lan. Klasik modu seçin. Bilim modu çok şeydi.
Hı, evet, bilim ot çok yavaş gidiyor.
Heh.
Bilimot, bilimot, bili bilimot.
Hemen şimdi bilim o bili bili bu.
Bili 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 bili.
Gel bili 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 çil çili
Bili bili. <chuckles>
Ayaz bak taktik şöyle.
horozum.
Gideceğiz. Toparlayacağız.
Ee, şey, den- bu sefer deniz dünyasını seçelim mi Ece?
Gideceğiz.
Deniz dünyası.
Tamam.
Sea World.
Ayaz bak önce yapacağız sonra yiyeceğiz. Çünkü onlar yapa yapa yiye yiye şey olacak.
Hadi ya.
Önce yapacağız sonra yiyeceğiz.
Efe. Şşt.
Tamam mı?
Öyle onlar geçer.
Bu sefer rainbow'ları bırakmıyoruz,
Efendim?
Ayaz.
tamam mı oğlum? Tamam mı oğlum?
Ayaz.
Tamam, tamam anne.
Rainbow'ları Ayaz bak. Sakın. Ayaz bak sakın sakın bak.
Klasik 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 klasik.
Rainbow'ları topluyorsun tamam mı?
Klasik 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 klasik.
Hı hı.
Ayaz, Ayaz sadece böyle.
Klasik klasik klasik.
Hı hı. Hı hı.
Hı hı, hı hı.
<laughs> Ee, şimdi
Aynen aynen.
SeaWorld, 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 SeaWorld.
SeaWorld evet SeaWorld.
Hangi saf seçmiyor ya? Hangi saf seçmiyor?
Balık.
Kesin Ayaz seçiyordur ha.
Bence kesin abin.
Ben seçmiyorum. <chuckles>
<laughs>
Ya bug'a girdim. Göz moduna girdim. Çıkamıyorum.
Aha, ana bu ne lan?
Ayaz!
Nereye gideceğiz?
Çıktım.
Nereye gideceğiz? Ne alacağız? Nerede? Alacağımız şey nerede?
Ha, arkada.
Sepet nerede?
Aha.
Bu ne la? Minik sepet.
Ha ben buldum.
Efe sepeti aldın
Ayaz.
Buna nasıl?
mı?
Bu nereye sığar?
Ayaz biz önce aldık. Ayaz koş. Ayaz koş. Ayaz koş. Ayaz koş.
Efe koş!
Ayaz koş.
Oha full rainbow.
Efe koş! Efe başka tarafa git. Heh.
Koş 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 koş. Ayaz full rainbow var.
Ha.
Topla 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 topla.
Hepsini, rainbow'ların hepsini aldım.
Hadi hadi.
Doğru aslında siz de aldınız.
Ayaz biz siyahız.
Biz nereye gittik ya? Heh.
Efe Rainbow'un üstünden geçtim.
Ayaz git lan.
<laughs> Ne? Rainbow geçti mi?
Hemen şöyle toplayalım toplayalım toplayalım.
<laughs> Ya gözümün önünde yeşil sarıya döndü ya.
Aa burada rainbow varmış, almamışlar.
<chuckles>
Çok parlamadı herhalde, almadınız.
Rainbow yok mu?
Rainbow'u ben aldım.
Şu sarı şey alınmıyor mu?
Ayaz, <laughs> Ayaz onu ne yapacaksın?
Arkadaşlar.
Ya çok az var ya.
Bir de siyah bakın. Siyahtan en az var siyah galiba.
Siyah bir tane var bitiyor oğlum.
Ayaz on saniye sonra gidiyoruz.
<laughs> Aha bitti anne.
Ha şurada var.
Bir,
Heh.
Şurada da var.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Anam burada da vardı.
Ayaz koş sen git.
Başka kalmadı.
Burada da var.
Oha ya yeşile bak.
Koş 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 koş. Koş koş koş
<chuckles>
Koşuyorum koşuyorum.
koş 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 anne.
bir elli sekiz.
Ayaz onların onlarınkinin toplamı bizimkinin iki katı eder.
Efe çabuk olmalıyız. Ama sizde çok rainbow var.
Doğru.
Of. Efe bırak sen. Heh.
Tam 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 tam.
Ya rainbow işe
Ayaz bekle. Önce ben e, önce bunları pişirelim. Rainbow'ları pişirelim.
Ya niye yemek yapmıyor ha?
Girelim.
Ayaz gel, ilk önce yemek yapacağız. Gel gel.
Hadi yapalım oğlum. Hadi hadi hadi. Hızlıca yapalım. Efe kırk elli saniye kalana kadar yapıyoruz,
Ayaz yemek yapsana.
Yapıyor.
tamam mı? elli saniye kadar.
Anne e- doğru doğru.
elli saniye kadar yapalım, tamam mı oğlum?
Aha.
elli saniyede yeriz onları.
Biz yapmıyor muyuz? Ha yapıyormuşuz.
Ya zaten elli saniyeden önce bitireceğiz ya.
Yapıyoruz yapıyoruz.
Aa dur.
Ayaz gel. Başlayalım biz. Önemli olan öne geçmek.
Oha.
<laughs>
İşte bile önemli olan geliyor.
Anne gel ye. Bitti.
Gördüm oğlum.
Oha. Bizim bitti sizin. Oha.
<laughs> Anne alacağız bunu hadi.
Aa, altmış saniye var. Allah'ım. İnşallah onlardan çok yemeğimiz vardır Efe.
Aynen.
Hemen ye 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 ye.
Efe bir tur daha gidelim oğlum.
Ayaz ben gidiyorum.
Geç. Geçtim.
Efe koş.
Koş arkadaşlar. Arkadaşlar koşuyorum. Koşuyorum.
Koş arkadaşlar, koş arkadaşlar.
Koş arkadaşlar.
Koşun arkadaşlar.
<laughs>
Koşun arkadaşlar.
<laughs>
Aa, Efe. altmış iki öndeyiz oğlum. otuz dokuz saniye var. iki üç tane alsan yeter.
Ayaz hiç yok burada.
Bir şey diyeceğim.
Aha şurada bir tane buldum.
Ayaz bir tane bile kalmamış.
Ya gözümün önünde, gözümün önünde yeşiller değişiyor. Böyle bir şey var mı? Yok herhalde.
üç tane buldum, gidiyorum.
Full mor.
Ben de.
Ayaz üç tane buldum.
Efe üç tane.
Efe koş, sen git eve. Hemen koy koy yap ye. Ben gelene kadar.
Geçe üç tane koyunca geçiyoruz.
Ay Efe koş.
Ayaz koş.
Yok geçemiyormuşuz.
Efe koş. Efe çabuk yap onu, çabuk yap.
Geçemiyormuşuz.
Ayaz çabuk git bulmaya
Efe
Anne anne anne.
çalış.
ye, Efe ye, Efe ye, Efe ye, Efe ye.
Yok yok.
Aha geçtik, kazandık anne. <laughs>
<laughs> Yaşasın, yaşasın.
Green Team.
Ding
Ayaz koş.
Bana verin.
ding ding.
Koşun, ben ne olacak kişi? Ben ne olacak kişi?
Efe gel.
Koşun yeşile.
Efe gel.
Aa, tamam.
Benle abim oluyor. Abi gel.
Gel gel.
Ya da anneciğim gel.
Nasıl ya? Neyse.
Kız kıza olalım gene. Aha.
Gel mavi gel.
<laughs> Tamam.
Şimdi iki teamliği seçiyoruz.
Aha. Ece.
Ben beş yemeği seçiyorum.
Efendim.
<laughs>
Kızım hemen topluyoruz, tamam mı? Kızlar gücü.
Hı hı. Çok topluyoruz, tamam mı?
Her zaman öndedir. Tamam. Şimdi bunu bir dakika.
Hı.
Hemen klasik modu seçin.
Şimdi
Nasıl iki kişiydi ya?
Kendimiz olalım.
klasik mod.
Harbiden ya.
Aha. Şşt. Oh,
Evet,
Klasik mod.
siz kazanacağınızı mı zannediyorsunuz?
gelecek inşallah.
Ha, ha, erkekler biz kazanacağız.
Dört kişiydi değil mi?
Göreceğiz bakalım.
E niye olmuyor? Bir dakika ya. Biz on üç saniye bekleyeceğiz mi şimdi?
on saniye var. Evet. Hadi bakalım.
Evet.
Erkekler mi kazanacak, kızlar mı?
Efe bir
Arkadaşlar.
Erkek.
Kızlara destek.
Arkadaşlar şimdi sizlerden annemle yardım istiyoruz. Kanalımıza abone olup videomuza like atarsanız kızlara yardım etmiş olursunuz. Hadi kızların gücünü gösterelim.
Kızların gücü. Hadi bakalım.
Kızların gücü, kızların gücü.
Bilim modu seçmeyin. Bilim modu seçmeyin. Çok kötü oluyor. Efe bilim modu seçmeyin.
Tamam hadi. Tamam tamam. Zaten diğer seçildi.
Hmm.
<laughs>
Müzik festivali.
Bence
Festival. Festival.
Festival.
bence müzik fest,
Festival.
Ece müzik festivali hiç oynamadık.
fe, festival, festivali, festival.
Fest, fest, müzik fest.
Festival.
Müzik fest.
Festival. Festival.
Aha başlıyor. Ece hemen hemen hemen
Festival.
Festival.
hemen hemen.
Festival.
Hemen.
Festival.
Ece, hemen, hemen.
Aha lan koşamadım.
Ece koş.
Şuradan.
Koş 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 koş.
Bu çok garipmiş.
Bu ne lan?
Anne sen farklı yere git.
Ne bu ne ya?
Tamam.
Ayaz ne yaptık biz? Niye ikimiz aynı yere gittik? <laughs>
Siz aynı yere gittiniz.
Efe karşıda da var.
Dur bir dakika şurada rainbow.
Ayaz orası benim. Çık Ayaz.
Ana! Değişik değişik yerlerde varmış.
Çık lan.
Burada var mı? Aa, burayı Efe kapmış.
Çık.
Ayaz sen çık. Aha burada iki tane varmış. Aha üç. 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 Ben aldım.
Puh.
Ayaz. <laughs> Arkadaşlar bakın.
Hop.
Rainbow'ları topluyoruz. Öbürleri umurumuzda değil. Rainbow, rainbow. Bakayım.
Hiç rainbow kalmadı ya.
Umurunuzda tabii ki o da puan veriyor.
Hiç rainbow kalmadı.
Aha burada varmış. Ayaz gelmeden bir tane var.
<laughs> Bir şey diyeceğim.
Bir tane daha var.
Yemeği biz nereye koyacağız?
Bir tane daha var.
Yemek koyma yeri yok.
Müzik yerine. <laughs>
<laughs> Ne alaka şimdi?
Orada ne yapacağız ya? Arkadaşlar en sevmediğim harita oldu diyebilirim.
Öyle.
Çünkü çok zor toplanıyor.
Ay bence daha eğlenceli.
Efe gel Efe.
Birbirimizden şeyiz.
Geliyorum geliyorum dur.
Efe üç tane topladım, gel gel.
Üç mü?
<laughs>
<laughs>
Ayaz üç tane toplamış bak. Anne.
Nasıl üç tane topladın ya?
Onlar üç tane toplamış. Bak benimki şu anda çok fazla bile.
Neredeyiz Ece? Hemen bırakmaya gidelim artık. Gel.
Efe ben davul çalıyorum.
Geldim.
Tamam.
Bak davul çalıyorum.
Double mu? Lan nereye koyacağız?
<laughs>
Nereye koyacağız? Ha şuraya mı koyacağız?
Anne ben biraz daha topluyorum çünkü abiminki benimkinden fazla.
Ece gel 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 gel.
Bir de
Bir saniye
Ben niye
Ayaz'ınkiyle
kaldı.
gelemiyorum?
Ayaz kötü. Ayaz hiç yapamamış.
birleşirse.
Gel.
Ha. Ayaz koş, Ayaz koş.
Anne sen yapabildin değil mi?
<laughs>
Oy.
Evet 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 evet. Ben yapıyorum şu an yemekleri. Hadi. Sen getir Ece.
Hı.
Ben burayı ilk defa görüyorum.
Çabuk.
Neymiş bu?
Ece koş.
Hmm.
Aa bir dakika, niye üç takım var?
Ece.
Mavi takımda kim var ya? Ha siyah takımda.
Biz seçtik. <laughs> Beş takım seç.
Efe bizde daha çok var.
Evet.
Kaç tane var sizde şu an yemek?
kırk.
Bizde kırk üç.
Tamam daha çok. <laughs>
<laughs>
Aa yeşil.
Hadi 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 hadi.
Ben yapıyorum seni.
Ha tamam. <laughs>
Efe sen, Ece sen yiyor musun?
Arkadaşlar evet evet yiyorum.
Nyam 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 nyam.
Tamam.
Ayaz full yap. Ayaz full yap. Hop.
Bak şimdi yirminin hepsini yapıyoruz. Hep beraber yiyoruz.
Ece gel yemek yapmaya yardım et.
Yemek yapmak zor değil mi?
Nam nam nam.
Nem nem nem.
Evet. Önce bitirelim ondan sonra bak öyle daha şey oluyor. Abinle biz az önceki elde öyle yapmıştık. Yemekleri bitir. Sonra yemesi çok kolay oluyor.
Evet bizim de.
Ana.
Tamam.
Aa!
Efe.
Arkadaşlar bir tane arkadaşımız siyahtaymış.
Ana kim gelmiş?
<laughs>
He toprak mı? He.
Ayaz geçiyoruz Ayaz.
Anne ben gidiyorum.
Aha, Allah!
Geçemiyoruz.
Ece çabuk çabuk çabuk. Şey neredeydi ya?
Efe fırla.
Anam şey yok. Sepet nereden alıyorduk?
Sepet şurada.
Fırla.
Heh.
Anne sen öbür tarafa git, ben bu tarafa gidiyorum.
Sorry.
Öyle yapacağım. Allah'ım yetmiş üç yetişebilirler Ece, yetişebilirler.
Efe. Oy Efe gel lan.
Koş.
Anam kalmamış.
Oh!
<laughs>
Aldı be. Neyse yetişemeyecekler.
Anne ben götürüyorum.
Efe.
Evet. Ne oldu Ayaz, ne oldu?
<laughs> Biz kazandık.
Ya benim takım hiç kazanmadı.
Kızlar kazandı.
Benim takım hiç kazanmadı ya.
Ay, Ayaz ne kadar şanslısın ya.
<laughs> Ayaz, Ayaz ne kadar şanslısın ya. Ben üç defa kazandım.
Ecoş gel.
Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like.
Bye.
Hoşçakalın.